Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. yedinci sınıf İngilizce videolarımıza devam ediyoruz. Super Teacher, what's in the video?
Evet arkadaşlar, artık Dreams ünitesinin son sunumuyla birlikteyiz. Konumuz fortune telling, yani fala bakma. Hiç fala gitti mi Nagihan?
Hayır.
Güzel.
Teşekkürler.
Hemen başlıyoruz. Ben oradan bir şeyler çıkar diye konuşuruz diye e, şey yaptım ama sen hayır deyince söyleyecek başka başka sorum yok deyip devam ediyorum.
<laughs> Direkt. Hiç gitmedim. Ne yapayım, geleceğimi söyleyen birini öğreneyim de ne yapacağım yani? Doğruysa bile ne yapacağım?
Ay yaşıyoruz işte ya. Yaşıyoruz. Anı yaşamak lazım değil mi?
Yaşıyoruz işte.
Evet.
Evet.
Güzel. Ama senin gibi düşünmeyen iki tane kadın var burada.
Carpe diem. Öyle mi?
Evet.
Bakalım ne diyorlarmış.
Ne demiş?
Did you hear that Cindy will get married soon?
I can't believe it. Are you sure?
Yes, I saw her invitation card in Susie's hand. She said Cindy will move to Canada with her husband and live there.
Oh my God, it's my dream. I, I don't know who will I get, who I will get married and where I will live. I really want to learn it.
Why don't we go to fortune teller and ask her?
That sounds awesome. Let's go.
Let's go.
Ne demiş?
Ee, Cindy'nin yakında evleneceğini duydun mu?
İnanamıyorum. Emin misin?
Evet, onun e, Susie'nin elinde davetiye kartını gördüm. O dedi ki Cindy e, Kanada'ya taşınacakmış eşiyle.
Kimle? Eşiyle ve...
Evet, kocasıyla Kanada'ya taşınacakmış ve orada yaşayacakmış.
Aman Allah'ım, bu benim hayalim. Kimle evleneceğimi ve nerede yaşayacağımı bilmiyorum ve bunu gerçekten öğrenmek istiyorum demiş.
Ee, niçin biz e, falcıya, evet, falcıya gidip ona sormuyoruz?
Fortune teller kim oluyor? Falcı tabii ki. O kulağa hoş geliyor, hemen gidelim demiş. Merakla hemen öğrenecek.
Hadi bakalım. İnşallah öğreniriz.
Evet sevgili arkadaşlar, daha önceki sunumlarımıza denk gelmişsiniz ama bu konuyla direkt alakalı olduğu için burayı bir kere daha kullanmak istedik. Şimdi falcıya gittiniz, neyle alakalı soru sorarsınız genelde?
Gelecek.
Yani sadece gelecekle ilgili değil ki.
Sağlık, aşk, iş.
Sağlık, aşk, iş, para falan değil mi?
Evet.
Genelde bununla alakalı sorular sorarız.
Neydi dördüncüsü dedim? Para, parayı unuttum. <laughs>
Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Health.
Health,
Health yani sağlık.
wealth,
Wealth yani varlık.
love,
Love yani aşk. Bir de business.
money.
İşle ilgili sorarsınız arkadaşlar. Tabii iş demek aynı zamanda money, para demek.
Para, para, para. Evet.
Güzel. <laughs> Ünlü düşünür e, üstadımız para para ile e, devam edelim sevgili arkadaşlar.
Demiş.
Dört tane soru var şimdi burada. Bakalım bu sorular neymiş? Will I have a happy relationship?
Mutlu bir ilişkim olacak mı?
Will I be a successful person?
Başarılı biri olacak mıyım?
What about my health?
Sağlığımla ilgili. Peki ya sağlığım?
Will I be rich too?
Zengin de olacak mıyım?
Olacak mıyım diye sorular arka arkaya gelmiş arkadaşlar. Aklına gelen bütün soruları sormuş. Madame Fortune demiş ki Bayan Fortune Teller, yani fala bakan kişi, buradaki falcı bacı.
Hı hı.
Falcı bacı. Türkçesi falcı bacı.
Falcı bacı.
Good afternoon, Miss Elliot. Good afternoon. Ee, iyi öğleden sonra da Bayan Elliot. Good afternoon, Madam Fortune. What would you like to learn?
Ne öğrenmek istiyorsun?
Ne öğrenmek istiyorsun? I would like to learn about my future. Geleceğimle ilgili bir şeyler öğrenmek istiyorum demiş. Yes, you will. You will run your own business. Kendi işini kuracaksın diyor.
Hmm, kendi işini kuracaksın diyor.
O zaman neyle ilgili bir soru sormuş olabilir?
İş durumlarıyla ilgili will I be a successful person?
Will I be a successful person? Yani başarılı biri olacak mıyım demiş.
Hı hı.
O da tabii ki demiş. Sonra Bayan Elliott'tan hemen ikinci soru geliyor. Sure, you will make a great deal of money. Evet, çok para da kazanacaksın.
Will I be rich too? Zengin de olacak mıyım diye sormuş o zaman D.
D. Will I be rich too? Zengin olacak mıyım? Tabii ki demiş. Bir sürü para kazanacaksın. Miss Elliot, that's good news. İyi haber, şahane haber. Hmm, let me look at my crystal ball. Kristal küreye bir bakayım. I'm sorry but you ha- I have to warn you about health problems. Üzgünüm ama seni sağlık problemleriyle ilgili uyarmam lazım. You will have some serious health problems.
Ciddi sağlık problemlerin olacak diyor.
But you will recover.
Ama üstesinden geleceksin kısa zamanda.
İyileşmek. Ama demiş ki kısa zamanda iyileşeceksin. Be careful about it. Ona dikkat et. Bu konuda dikkatli ol demiş.
Evet. Ya gerçekten bu kristal küreler var mı?
O zaman burada bu ne?
Ben hiç falcıya gitmediğim için biliyorum da bilmiyorum.
Ne bileyim, ben de televizyonda gördüm, var. Var var galiba.
Var mı acaba?
Onun üstüne göre, içine göre galiba.
Allah Allah. Enteresan. Ben onu bir tek animasyonlarda, çizgi filmlerde oluyor zannediyordum.
Evet.
Burada sağlıkla ilgili bir şeyler olduğu için demiştir ki what about my health?
Evet. Peki ya sağlığım? Peki ya sağlığımla ilgili bir şey olacak mı? O da gerekenleri söylemiş. Ve geldik son bölüme. Oh my God, I will immediately see my doctor and check up, do check up test. Demiş ki hemen gidip doktoruma görüneyim, oradan da test check up yaptırayım. Don't you see any good news? Hiç iyi haberler görmüyor mu? Görmüyor musun demiş.
<laughs> Görmüyorum.
Madame Fortune'da oh I see. Your golden opportunity is coming in a short time. Hayatının fırsatı. Altın şans geliyor.
Altın fırsat.
Altın fırsat geliyor demiş. You will meet a very attractive person. Çok çekici bir adamla tanışacaksın. Kişiyle tanışacaksın. He has a message for you. Sana bir mesajı var. Don't ignore, ignore him. Asla onu böyle yok sayma, görmezden gelme, onu ihmal etme demiş. O da tamam demiş. Peki ne sormuş olabilir?
Will I have a happy relationship demiştir.
Güzel. Yani mutlu bir beraberliğim, ilişkim olacak mı diye soruyor.
<coughs> A.
Aşktan bahsetmiş sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuz A. Şimdi insanların e, fallarına bakarken neler kullanılır? Ne, e, hangi yöntemlerle fala bakılır ona bakalım. Fortune cookies
Cookies. Ee, cookie normalde kurabiye demek.
kurabiye demek. Fal kurabiyeleri. Genelde bu Çin kültüründe var.
Aa, öyle bir şey mi var?
Evet, bu bizim e, ciklet var ya, hani cikleti açıyorsun içerisinden okuyorsun ya, ona benzer kurabiyeler var.
Evet.
Kurabiyenin içerisinde bazı şeyler koymuş oluyorlar.
He.
Onu işte yiyorlar, içerisindekini de okuyorlar falan filan.
B'ye bakalım, coffee reading. Bu geleneksel kahve falı, kahve okuma.
Kahve falı.
Palm reading. Palm ne?
El falı mı?
El. Şimdi elin palmiye ağacına benziyor mu? Güzel.
Hmm, hayır.
Palm hem avuç içi demek. Nasıl ya? Palmiye ağacının yaprağına <laughs> benzemiyor mu?
Tamam.
<laughs> Elimi gösterdim şu anda kameraya, enteresan şeyler yapıyorum. Yani avuç içi ve palm, palmiye ağacı aynı şey arkadaşlar. Dolayısıyla palm reading avuç falı, el falı. Abi ver falına bakayım deyip eline bakıyorlar ya.
<laughs> Olur.
Genelde ondan bahsediyoruz.
Evet.
Ve son olarak tarot reading, tarot kartlarıyla fal bakma.
Tarot falı.
Sevgili arkadaşlar, tarot falı.
Tarot falı nasıl bildim?
Zaten başka seçenek kalmamıştı. Güzel. Şimdi arkadaşlar hangi yöntemle olursa olsun genelde sorulan şeyler aynıdır ve hepsi arkadaşlar gelecekle ilgili tahminleri barındırdığı için cümleler will ile kurulur. Çünkü will neydi? Gelecekle ilgili tahminleri bahsederken açık açık anlamına gelen yapımız. Will I be happy?
Mutlu olacak mıyım?
How do you know my name?
Aa, adımı nasıl biliyorsun?
May I come in?
Gelebilir miyim?
Will I pass it?
Ee, geçecek miyim?
Geçecek miyim? What do you want to learn, dear?
Ne öğrenmek istersin tatlım?
Will I have a good job after the university?
Üniversiteden sonra iyi bir iş mi olacak mı?
Güzel. Pam ve Miss Fortune arasında geçen bir yine konuşma var sevgili arkadaşlar. Good morning, Miss Fortune.
May I come in?
Günaydın. May I come in? İçeri girebilir miyim?
Please come in. Come in, Pam.
Please come in, Pam. Lütfen Pam içeri gel demiş. Oh my God. Ona ismiyle hitap ettiği için aman Allah'ım.
<laughs> How do you know my name?
How do you know my name? Adımı nereden biliyorsun kı demiş. Adımı nereden nasıl biliyorsunuz? I know everything. Bu da şey, şekil yapıyor.
Gizem. <laughs> Şaka yapıyorum.
I know everything.
Ben her şeyi bilirim. Şşş.
Ben her şeyi bilirim. I have some questions for you. First, I will take university exam this week. Öncesinde I know everything. Ben her şeyi bilirim dedikten sonra peki ne söylemiş olabilir?
What do you want to learn, dear?
What do you want to learn?
Hı hı.
Ne öğrenmek istiyorsun?
Sana bazı sorularım var demiş. İlk olarak e, üniversite sınavı girecekmiş.
Bu hafta ne gireceğim? Take an exam, sınava girmek demek.
Ee, will I pass it? Geçecek miyim?
Will I pass it? Geçeceğim mi? Will I pass it? Geçecek miyim diye sormuş. Ve geçiyorum bir sonraki soruma. Kaç ne kaldı? Will I be happy kaldı. Bir de Will I have a good job after the university kaldı. İki tane sorumuz kaldı. Miss Fortune demiş ki let me look at my crystal ball. <laughs> Tekrar bir kristal küreye bakılıyor.
<laughs> Kristal küre bir bakalım.
Hmm, yes, you will get a good result and pass that exam.
İyi sonuçlar alacaksın ve sınavı geçeceksin.
But you will go to a different city to study.
Çalışmak için farklı bir şehire, okumak için farklı bir şehire gideceksin.
Buradaki study okumak diyelim mi? Farklı bir şehre gideceksin. Oh yes, I'm very happy to hear that. Here is my second question. İşte ikinci sorum demiş.
Hı hı.
Of course you will get a good job and make lots of money. Tabii ki de iyi bir işin olacak ve çok para kazanacaksın. O zaman
Will I have a good job after the university?
üniversiteyi bitirdi, sonrasına geldi. Will I have a good job?
Hı hı.
after the university? Üniversiteden sonra peki iyi bir işim olacak mı diye soruyor.
Of course.
Tabii ki olacak.
Tabii ki.
İyi para kazanacaksın falan demiş. You will also be very successful in your career.
Kariyerinde de başarılı olacakmış.
That's good news. Bu çok güzel haber. And my last question is about love. Ve son sorum aşkla ilgili.
Will I be happy?
Will I be happy? Ben mutlu olacak mıyım? Yes, you will. You will meet a handsome young man and marry him. Genç, yakışıklı biriyle tanışacaksın ve onunla evleneceksin. You will have two children, a boy and a girl.
Bir kız bir erkek iki çocuğu olacak.
You will have a very happy family.
Çok da mutlu bir aile.
Thank you very much, Miss Fortune.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim bayan e, falcı, falcı hanımefendi demiş. Bayan kısmet, bayan şans <laughs> demiş. Güzel. Tabii bu iyi haberlerden sonra yüz değil iki yüz veriyor bence.
Vallahi bilmiyorum artık.
Ücretler konusunda ne düşünüyorsun?
Piyasaları hiç bilmiyorum. Hiç gitmediğim için.
<laughs> Where is Pam now? Who is she talking to? Where is Pam now? Şu anda Pam nerede?
Aa, şu anda Pam nerede?
Nerede?
Falcıda.
Falcıda.
Öyle mi diyeceğiz?
Falcının ofisinde diyelim mi?
Olur.
Evet. She is at the
Miss Fortune's
uh, Miss Fortune's
Office.
office. Who is she talking to sorusuna zaten otomatikman cevap vermiş olduk. Where does Miss Fortune look to answer the question?
Nereye bakıp cevaplıyor?
Hmm.
O kristal küresine bakıp cevaplıyor.
Hı hı. O zaman she looks at her crystal ball.
Looks.
Güzel. Will she pass the university entrance exam? Will Pam pass the university entrance exam?
Yes, she will.
Yes, she will. Ne sordu?
Üniversite giriş sınavını o e, kazanacak, geçecek mi?
Geçecek mi? Will she be successful in her career?
Yes, she will.
Kariyerinde başarılı olacak mı? Yes, she will. How many children will she have?
Two.
Two.
Two children will she will have.
She will have a boy and a girl. Bir oğlu, bir kız olacakmış.
Hı hı.
Ve geldik sevgili arkadaşlar. Fal deyince aklımıza gelenlerden bir tanesi de tabii ki burçlar.
Burçlar, evet.
Burçlar. Evet. Haftalık veya aylık olarak veya günlük olarak burçlarına hiç baktığın oldu mu?
Ona da çok bakmıyorum.
Çok bakmıyorum. Güzel. Tamamen realistik bir arkadaşımız Nagihan. Hayatı olduğu gibi yaşıyor. Ee, hiçbir şeye inanmıyor. <laughs> Güzel.
Ya az buçuk böyle biliyorum da hani İkizler Burcu'yum. <laughs>
O kadar. Güzel. Taurus arkadaşlar boğa burcu demek. Zaten Toros dağlarından aklınızda kalabilir. Ee, bakalım bakalım boğa burçları bu hafta ne yaşayacakmış. Your dreams will come true and you will travel to an exotic country. You will meet, you will have wonderful time there. You will also meet someone special and start a good relationship with her or him. But be careful about your health when you are on a vacation. Climate change will make you sick. Demiş ki senin hayallerin come true, gerçekleşecek ve e, egzotik bir ülkeye tatile çıkacaksın.
Ee, orada çok güzel, şahane vakit geçireceksin. Aynı zamanda özel biriyle tanışacak ve o kişiyle, o kadın veya erkek olabilir. Çünkü bu Taurus hani hem e, bunu okuyan bir kadın veya bir erkek olabilir. Onunla güzel bir ilişkiye başlayacaksın. But be careful about your health. Ama sağlığına dikkat et.
Sağlığına dikkat etmelisin.
Ne zaman? When you are on a vacation. Tatildeyken sağlığına dikkat et. Climate change, iklim değişiklikleri will make you sick. Seni hasta edecek diyor. Yani hava değişimi seni e, hasta edecek demiş.
Hı hı.
Libra, terazi.
Terazi.
Kimin burcu bu?
Bilmem.
Bilmiyorsun. Benim kız, çocuklarımın burçları. Evet.
Ha.
Biraz dengesizler ama <laughs> terazi burçlar.
Aa.
Aslında denge burcudur ama benim, benimkiler biraz dengesiz. You feel really bored nowadays. Bugünlerde kendini çok sıkılmış hissediyorsun. But don't worry.
Endişelenme.
You will get good news and it will cheer you up.
İyi haberler.
Ne olacak? İyi haberler alacaksın ve bu seni neşelendirecek, keyfini yerine getirecek.
Gülümsetecek. Neşelendirecek.
Your business life is getting better. İş hayatın giderek daha da iyileşiyor. And your golden days are coming soon.
Yakında altın günlerini yaşayacaksın.
Altın günlerini yaşayacaksın demiş. Someone at your company whose name starts with S will try to trick you. Senin şirketinde baş harfinde <laughs> isminde ismi S ile başlayan biri sana bir oyun oynayacak demiş. Trick you, you sana bir hile, e, sana bir oyun oynayacak. Don't trust him ya da her. Ona güvenme demiş. Bu kadın da olabilir, erkek de olabilir. Dolayısıyla him veya her demiş.
İşte falları malları şeyleri bu yüzden sevmiyorum ben de.
Ne yapıyorsun? Herkese kuşkulu mu bakmaya başlıyorsun?
Sonra evet herkese sonra kuşkulu bakacaksın.
<laughs>
<laughs> Bu mu bana bir şey yapacak, o mu bana bir şey yapacak?
Güzel. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir boğa burcu bir de e, terazi burcu ile alakalı fal var. Who is going on a journey?
Ee, boğa.
Kim? Taurus.
Taurus.
Taurus is going on a journey. Yani kim bir yol seyahate, kim bir yolculuğa gidiyor? Taurus, yani boğa burçları gidiyor. Why will Taurus people have health problems?
Neden ee, sağlık problemleri yaşayacaklar?
Yaşayacaklar.
İklim değişikliği falandı.
Evet.
Evet, iklim değişikliğinden diyebiliriz.
Because of climate change. İklim değişikliği yüzünden. Yani bu gelen anlamda düşünmüyoruz arkadaşlar. Hava değişikliği yüzünden diye düşünebiliriz. Who is rising in her career and business? Kim kariyerinde ve iş hayatında yükseliyor?
Libra.
Libra. Libra is rising diye uzatabiliriz sevgili arkadaşlar. Denden neye geçebilirim? How will Libra people uh, change their mood? Modlarını, ruh hallerini nasıl değiştirebilirler?
Modlarını hı hı. Nasıl değiştirebilirler? Nasıl değiştirebilirler?
Nasıl değiştirecekler daha doğrusu? Nasıl değiştirecekler? Gel bakalım buraya.
Hmm, iyi haberler alacaksın diyordu.
You will get some good news and will, it will cheer you up. İyi haberler alacaksın. Diyelim ki onlar iyi haberler alacak.
Hı hı.
They will get good news. İyi haberler alacaklar. And this will make them cheer up. Onları bu neşelendirecek. What is writer's advice for Taurus people? Toroslara yani boğalara e, yazarın tavsiyesi, öğütü nedir? Ne yapmaları gerekiyor diyor.
Um, be careful about your health.
They should be careful about their health.
About their health.
Şahanesin. Güzel. What is writer's advice for Libra people? Peki terazilere e, şeyine, tavsiyesine?
Ee, ona da biri böyle şey yapacaktı. Don't trust him or her demişti.
They shouldn't trust someone at the company whose name
Start
starts with S.
with S.
İsmi S ile başlayan hmm, Suphi olabilir mi acaba? Birine asla güvenme, sana oyun oynayacak demişti.
Super teacher. <laughs>
Güzel. Şimdi True False'da sevgili arkadaşlar, artık burada etkinliğimizi sonlandırıyoruz. Taurus people will be away for vacation. Away yurt dışında, uzaklarda, ötelerde. Ne demiş?
Ee, boğa insanları.
Boğalar, boğalar tatil için e, uzaklara gidecekler. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
True, değil mi? Egzotik bir ülkeye gideceksin demişti. They will really get bored and come back soon.
False.
Orada çok sıkılacaklar. Hayır arkadaşlar, sıkılmıyorlar. Çok güzel vakit geçirecekler de. Taurus people will be very healthy.
False.
Çok sağlıklı olacaklar. Hayır arkadaşlar, bazı sağlık problemleri yaşayacaklardı. Getting good news make Libra people happy. Hatta şuraya bir de will ekleyelim.
True.
Will, çünkü onları yapacak edecek diyoruz ya. Ee, iyi haberler almak e, terazileri e, neşelendirecek. Tabii ki true.
True.
Libra people won't have successful days about business.
False.
Ne demiş burada?
Ee, işle ilgili başarılı günler yaşamayacaklar.
Günler yaşamayacaklar. Ama ne demişti?
False.
Your golden days are coming.
Evet, altın günleri.
Altın günleriniz geliyor. Yani hayatınızın en zirve noktaları geliyor demişti. Son olarak Libra people will earn great amount of money. Oo, kucak dolusu. Büyük miktarda para kazanacaklar e, teraziler.
Evet.
Doğru mu?
Terazi için para kazanmayla ilgili bir şey demiş miydi? Yani işleriyle ilgili altın çağları falan filan.
Hayat yani işlerin işleriyle ilgili altın çağı geliyorsa o zaman ben doğru diyorum.
O zaman doğru diyebiliriz oradan dolayı.
Doğru olduğunu düşünüyorum. E çünkü işlerimde altın günlerimi yaşıyorum desen herhalde beş kuruşsuz değilsindir diye düşünüyorum.
Şu yani.
<laughs> Ve sevgili arkadaşlar, burada e, Fortune Telling'i bitirmiş oluyoruz. E, yepyeni bir ünitede görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.